AutoCAD komutlarımızdan döndürme komutuna bakacak olursak ilk önce line komutuna tıklıyoruz. Line komutuyla ölçüleri 10 mm olan bir şekil çiziyoruz. Şeklimi çizdikten sonra döndürme komutunun baz alacağı noktayı tespit etmek için bir yardımcı çizgi çiziyorum. Yardımcı çizgiyi de çizimimden şöyle 9-10 santimlik bir mesafeden çizgimi belirliyorum. Enter tuşuna basıyorum. Çizgimi çizdikten sonra görünüş komutlarımdan SV izometrik komutuma tıklıyorum. SV izometrik komutuma tıkladıktan sonra şeklimin tamamını seçiyorum. Döndürme komutuma tıklıyorum. Döndürme komutuma tıkladıktan sonra çizimimin hangi noktalar arasında döndürüleceğini bana soruyor. Şu iki noktayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi ekranıma döndürülecek şekil geliyor. Şimdi benden kaç derecelik bir açıyla döndürmek istediğimi soruyor. Ben buna 270 yazıyorum. 270 derecelik bir açıyla döndürmek istiyorum. Bu şekilde döndürme işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Geri çıkalım. Şimdi şu yardımcı çizgimi ben taşımak istiyorum. Şeklimin sağ tarafında değil de sol tarafında olmasını istiyorum. Şu yardımcı çizgimi şuraya taşımış oldum. Şimdi şeklimi tekrardan seçiyorum. Döndürme komutuma tıklıyorum. Yine yardımcı çizgimin başlangıç noktasını ve bitiş noktasını seçtiğim zaman karşıma şu şekilde bir görüntü geliyor. Yine bana kaç derecelik bir açıda döndürmek istiyorum diye soruyor alt tarafta. Şeklimi kaç derecelik bir açıda döndürmek istiyorum.
istediğim açıda döndürebilirim. Şimdi 300 derecelik bir açıda döndürmek istiyorum. 300 yazıp Enter tuşuna basıyorum. Evet. Şeklim tam kapanmamış oldu. Bu şekilde 300 derecelik bir açıyla şeklimi döndürmüş oldum. Burada önemli olan mevzu şu yardımcı çizgimizi nereye yerleştirmemiz gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Yardımcı çizgimizi nereye koyarsak orayı baz alarak döndürme işlemini gerçekleştirmiş oluyor.